Herkese merhaba, ben Dicle. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün herkesin illaki bir gün düşündüğü veya düşüneceği derin bir konuyu ele alıyoruz. Doğru kişi var mıdır? Birçoğumuz hayatımız boyunca doğru kişiyi bulma arayışına gireriz. Kimi zaman bir ruh eşinden bahsedilir, kimi zaman da kaderin bir oyunu olarak karşımıza çıkması beklenen o tek kişi. Peki bu doğru kişi gerçekten var mı? Yoksa tüm bunlar sadece romantik filmlerin ve masalların birer ürünü mü? Eminim aklınızda nasıl bir insanla beraber olmak istediğinize dair bir sürü düşünce vardır. Bunun adının illa sevgili olmasına da gerek yok. Hayatınıza herhangi birini dahil etmeye karar verdiğiniz ya da böyle bir durumun içine girdiğiniz an düşünmeye başlıyorsunuz. Kafanızda kendiniz için doğru olarak belirlediğiniz tüm değer yargılarınız bir anda karşınızdaki kişide aradığınız kriterler haline geliyor. Yıllar geçtikçe, tecrübeleriniz, dostluk ve ilişkilerin sayısı arttıkça kafanızda doğru insanı sürekli revize edersiniz. Hayatınıza giren insanların sayısı arttıkça doğru kişiyi bulma hevesiniz aynı oranda artar. Her dünyanıza dahil olan yeni kişiyi kafanızda yarattığınız o kalıba oturtmaya çalışırsınız. Ne kadar oturtmaya çalışsanız da kalıba bir türlü sığmaz. Bu durumun sonucunda ne oluyor? Bazen kendinize kızarsınız. Ben nerede yanlış yapıyorum, neden olmuyor diye. Fakat çoğunlukla diğer insanlara kızarsınız. Sizin için doğru olanın onlar için de doğru olduğuna eminsinizdir çünkü. Neden sizin istediğiniz gibi olmuyor o halde? Bugün bu soruyu felsefik ve psikolojik açıdan konuşacağız. İlk olarak felsefi açıdan bakalım. Felsefenin büyük sorularından biri her zaman iyi ve doğru kavramları üzerine olmuştur. Peki doğru kişi ne demek? Bu kavramı nasıl tanımlıyoruz? Özellikle varoluşçu filozof Jean-Paul Sartre, bir insanın özünü oluşturan şey özgürlüğü ve seçimleridir der. Yani insanlar kendi hayatlarını ve ilişkilerini şekillendirirler. Belki de doğru kişi her gün yeniden seçtiğimiz insandır. Sartre'ye göre kimse kaderinde bir eş bulmayı beklemez çünkü anlamı biz yaratırız. Sartre'nin varoluşçuluğundan yola çıkarak doğru kişiyi bulma arayışımızın aslında bir yanılsama olabileceğini söyleyebiliriz. Sartre, Varoluş ve Hiçlik kitabında şöyle der. İnsan kendini bir proje olarak inşa eder. Dolayısıyla ilişkilerimiz de projelerimizin bir parçasıdır. Yani romantik ilişkiler iki kişinin sürekli olarak birbirini seçmesi ve birlikte anlam yaratması üzerine kuruludur. Bu durumda doğru kişiyi bulmaktan çok doğru ilişkiyi kurmak daha önemli olabilir. Antik Yunan felsefesine kadar gidersek Sokrates'in kendini bil öğüdüyle başlarız. Sokrates'e göre insanlar kendilerini ne kadar iyi tanırlarsa hayatta o kadar doğru kararlar verebilirler. Bu ilişkilerde de geçerli. Ancak kendimizi ne kadar iyi tanırsak bizim için doğru olan kişiyi o kadar iyi tanıyabiliriz. Yani belki de doğru kişiyi bulmaktan önce doğru soruları sormamız gerekiyor.
Ben kimim? Ne istiyorum? Ne kadar açık fikirliyim? Aristoteles insanın doğasında iyi yaşam arayışı olduğunu söyler. Buna eudaimonia der, yani mutluluğun ve anlamlı bir yaşamın peşinde olmak. İlişkilerde de benzer bir durum var. İlişkiler hayatımızın büyük bir parçası ve anlamlı ilişkiler kurma arzumuz aslında bu felsefi arayışın bir parçası. Ancak burada ilginç bir nokta var. Eğer hayatın anlamını arayan bizlersek, doğru kişi dediğimiz insan da bizimle birlikte bu anlam arayışına katkıda bulunan biri mi olmalı, yoksa bu anlamı birlikte mi bulacağız? Modern felsefede ise Zygmunt Bauman'ın Akışkan Aşk kitabında aşk ve ilişkilerin modern toplumdaki doğasını ele alır. Bauman, modern ilişkilerin tüketim kültürüyle şekillendiğini söyler. Ona göre insanlar giderek daha fazla doğru kişi arayışına girerken ilişkiler de birer tüketim nesnesi haline gelir. Yani tüketim toplumunda aşk ve ilişkilerde hızla değişen, geçici deneyimler haline gelir. Bu bakış açısı doğru kişiyi bulmanın imkansız olabileceğini ya da bu kavramın toplumsal bir yanılsama olduğunu öne sürer. Buraya kadar doğru kişi var mıdır sorusunun cevabını felsefi yönden bulmaya çalıştık. Kesin ve tek bir cevap bulmak zor. Çünkü doğru kişinin var olup olmadığına dair farklı düşünce ekolleri ve perspektifler mevcut. Ancak toparlayacak olursak birkaç önemli sonuç çıkarabiliriz. İlk olarak doğru kişi sabit değil, sürekli yeniden inşa edilir. Ne demek peki bu? Bir insanın doğru kişi olup olmadığı, o ilişki içindeki her iki tarafın seçimlerine ve çabalarına bağlıdır. Yani doğru kişi her an yeniden seçilen kişidir. İkinci olarak mutlak doğru kişi yoktur, uyum ve denge önemlidir. Doğru kişi hayatımızda ideal bir biçimde var olan değil, dengeyi bulabildiğimiz ve birlikte büyüyebildiğimiz bir kişi olabilir. Üçüncü olarak doğru kişi ideal bir kavram olarak hayal ürünü olabilir. Bu görüş doğru kişinin tek bir kişi olarak var olmadığını, daha ziyade ilişkilerdeki beklentilerimizin kültürel ve toplumsal olarak şekillendirdiğini savunur. Yani doğru kişi beklentisi modern dünyanın bir illüzyonu olabilir. Ve son olarak anlamı beraber inşa ederiz. İlişkiler iki kişinin birlikte anlam yaratma çabasıdır ve doğru kişiyi bulmaktan çok birlikte anlamlı bir ilişki kurmak önceliklidir. Şimdi biraz da psikolojik bir perspektiften bakalım. Psikoloji bize bu konuda ne diyor? Doğru kişi arayışı aslında psikolojik olarak nasıl işliyor? Öncelikle ilişkilere dair psikolojik araştırmalar uzun yıllardır birçok farklı teoriyi ortaya koydu. Bunlardan biri de bağlanma teorisi. Bu teori insanların çocukluk dönemlerinde geliştirdikleri bağlanma stillerinin ileriki yaşlarda romantik ilişkilerde nasıl davrandıklarını etkilediğini söylüyor.
Eğer bir kişi güvenli bağlanma stiline sahipse ilişkilerde daha açık ve destekleyici olabiliyor. Ancak kaygılı ya da kaçıngan bağlanma stiline sahip kişiler doğru kişiyi bulmakta zorlanabilirler. Kendi korkuları ve beklentileri bu arayışı bulandırabilir. Amir Levine ve Rachel Heller'ın kitabı Attached bu bağlanma stillerinin nasıl işlediğini detaylandırır ve ilişkilerde başarılı olmak doğru kişiyi bulmaktan çok doğru bağlanma stilini geliştirmeye bağlıdır der. Yani belki de doğru kişi diye bir şey yoktur. Önemli olan doğru ilişkiyi inşa edebilme kapasitesidir. Tekrar ediyorum. Doğru ilişkiyi inşa edebilme kapasitesi. Şimdi eminim herkes kendine şu soruyu soruyordur. Ben bu kapasiteye sahip miyim? Merak ediyorsunuz. Bu kitabı okuyabilirsiniz. Şu an ben de okuyorum ve ileriki bölümlerde bağlanma stilleri üzerine de bir bölüm hazırlamayı düşünüyorum. Bir diğer psikolojik teori de ilişki memnuniyeti üzerine. Araştırmalar gösteriyor ki ilişkilerde en önemli faktörlerden biri uyum ve duygusal zeka. Yani iki kişinin birbirini ne kadar iyi anlayabildiği, duygusal ihtiyaçları karşılayabildiği çok önemli. İlişkilerde mükemmel uyum arayışına kapıldığımızda aslında gerçekçi olmayan beklentilerle hareket ediyor olabiliriz. Her ilişki zorluklarla doludur ve önemli olan bu zorluklarla nasıl başa çıktığımızdır. Belki de doğru kişi kavramı bu zorlukları birlikte aşabilme yeteneğini paylaşan kişidir. Sevgi dilleri ile doğru kişi arasında da bir bağlantı olduğunu düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız, iki kişinin sevgi dillerini anlaması ve buna göre birbirine hitap etmesi ilişkideki uyumu arttırabilir ve doğru kişi algısını pekiştirebilir. Öte yandan sevgi dillerinde ciddi bir uyumsuzluk varsa ve partnerler birbirlerinin sevgi diliyle bağlantı kuramıyorsa ilişkide tatminsizlik ve uzaklaşma hissi oluşabilir. Bu da partnerin doğru kişi olmadığı algısına yol açabilir. Sonuç olarak sevgi dillerinin farkında olmak ve bunları ilişkiye dahil etmek, partnerlerin birbirini daha iyi anlamasına ve duygusal ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı olur. Sevgi dillerinde uyum, doğru kişiyi bulmaktan çok doğru ilişkiyi yaratmanın daha önemli olduğunu gösterir. Sevgi dilleri hakkında daha çok şey öğrenmek isterseniz de Gary Chapman'ın beş Sevgi Dili adlı kitabına bakmanızı öneririm. Sonuç olarak psikolojik perspektif bize şunu gösterir. Doğru kişi kesin bir birey değildir. İlişkide karşılıklı olarak uyum sağlanması, empati kurulması ve duygusal ihtiyaçların karşılanmasıyla doğru ilişki yaratılabilir. Doğru kişi değil, doğru ilişki. Sevgi dilleri, bağlanma stilleri ve duygusal zeka ilişkilerin sağlıklı gelişmesinde kilit rol oynar. Kilit rol. <laughs> Çok zor söylemesi. Neyse, devam ediyorum.
Bu nedenle doğru kişi aramaktan çok ilişkide anlamlı bir bağ kurma kapasitesi öne çıkar. Peki popüler kültür bu konuda ne diyor? Filmler, diziler ve kitaplar bize hep ruh eşi fikrini mi satıyor? Yazar Alain de Botton, Aşk Üzerine adlı kitabında romantik ilişkilerdeki mükemmellik arayışını eleştirir. Ona göre mükemmel bir partner bulma beklentisi gerçek ilişkilerde tatminsizliğe ve hayal kırıklığına yol açar. Botton, romantik aşkın peşinden koşan insanlar gerçekliği kabul etmeyi reddettikleri için sürekli hayal kırıklığına uğrarlar der. Yani doğru kişi arayışımız bizi mutsuz edebilir ve belki de gerçek ilişki dinamiklerini anlamamıza engel olabilir. Aynı şekilde Esther Perel'in Mating in Captivity kitabı da modern ilişkilerin zorluklarını ve bu doğru kişi mitini sorgular. Perel, ilişkilerde önemli olan mükemmel uyum değil, duygusal esneklik ve uyum yeteneğidir der. Yani iki insan arasındaki dinamiklerin zamanla değişmesi normaldir ve bu değişim içinde birbirimize uyum sağlayabilmek ilişkiyi sürdürülebilir kılar. Bazı uzmanlar doğru kişi mitinin insanların kendilerini yetersiz hissetmelerine yol açabileceğini belirtiyor. Eğer sürekli mükemmel kişiyi arıyorsak, belki de yanımızdaki insanı takdir etmek yerine hep daha iyisini bulmaya çalışıyoruz. Bu da tatminsizlik ve mutsuzluğa neden olabiliyor. İlişkilerde beklentilerimizi ve ideallerimizi yeniden gözden geçirmek belki de sağlıklı bir yaklaşım olabilir. Sonuç olarak doğru kişi var mıdır sorusunun kesin bir cevabı olmayabilir. Psikolojik ve felsefi bakış açıları doğru kişiyi bulmaktan çok ilişkilerin nasıl inşa edildiği ile ilgilenir. Aristoteles'in söylediği gibi ilişkilerde dengeyi ve anlamı bulmak belki de doğru kişiyi bulmaktan daha önemlidir. Sartre'nin varoluşçuluğu bize anlamı birlikte yaratmamız gerektiğini söylerken bağlanma teorisi doğru ilişkiyi kurma kapasitemizin önemini vurgular. Belki de asıl soru şudur: Biz doğru kişi arayışında mı olmalıyız yoksa doğru ilişkiyi yaratma peşinde mi? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Doğru kişi kavramına inanıyor musunuz? Yoksa bu bir yanılsama mı? Sosyal medya üzerinden düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.